Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ana hesabımdaki görevlerden bahsetmeden önce oyuna yeni gelen bir güncellemeden bahsetmek istiyorum. Ayarlara girdiğimizde şöyle biraz aşağıya kaydığımızda hemen Expanded Group Transfer diyor. Mystic, Legendary ve Shiny Pokemon'ları direkt seçerek transfer etme özelliği geldi yeni güncellemesinde. Bunu aktif hale getirirseniz Allow diyorsunuz. Allow her zaman. Pokemon listenize girdiğinizde Shiny Pokemon, pardon Shiny'ler olmuyormuş. Lucky'ler oluyor mu? Lucky de olmuyor. Legendary Pokemon'lar ve Mystic Pokemon'ları toplu şekilde transfer edebiliyorsunuz. Bu nerede işimize yarayacak? Tabii ki Meltan avından sonra işe yarayacak. Ben Meltan avı çekimlerime son verdim. yüz I V Meltan'ımı yakaladıktan sonra bir video daha çektim ama ondan sonra Meltan avı yapıyorum ara ara ama bunu çekmiyorum. Çekme ihtiyacı duymuyorum. Ekstra bir şey de görmedim henüz şimdiye kadar. Bu ayar e, bu şekilde. Meltanları bu seçeneği aktif hale getirerek toplu şekilde silebilirsiniz. Ben tabii yanlışlıkla silmemek için kaldırıyorum. Shiny ve e, Lucky'lerde işe yaramıyor. Ama Mystic ve Legendary Pokemon'larda işe yarıyor. Yani bu da demek oluyor ki Meltanları hızlı şekilde silebilirsiniz. Şimdi gelelim görevimize. Ana hesabımda aktif olan bir görevdi. Bu arada yeni bir görev daha gelmiş. Bunu yan hesabımda işleriz. They fly. Evet, şu All in One yüz elli bir Kanto etkinliğinden sonra verilen bir görev biletli olanlara geldi. Ben ilk aşamanın iki tane görevini halletmiştim. Bir tane görev kaldı. O da yüz elli bir arkadaşa hediye gönder. Bu en zorlu görevdi. yüz elli tanesini hallettim. Bir tane kaldı. Hemen bir arkadaşıma hediye gönderip bu görevi tamamlayacağım. Evet, bir arkadaşıma hediyemi yolladım ve görev tamamlandı. Bakalım ikinci aşamasında hangi görevler var? Sabırsızlıkla bunu bekliyorum. Birinci görevin genel ödülünü de alalım. Bir tane hatta pasta var. Raid bileti. Evet, bir şeylerden bahsettim. Mew görevi, uf, bayağı kalın bir görev. İkinci aşaması otuz Pokemon yakala diyor. Her gün için bir tane ama. otuz days. otuz gün sürecek yani. En erken otuz gün. yüz elli bir tane spesyal Pokemon yakala, yani yüz elli bir farklı Pokemon yakala diyor. otuz normal tip Pokemon, otuz ateş tip, otuz su, otuz çimen, otuz uçan, otuz fighting dövüş, otuz zehir, otuz elektrik, otuz yer Pokemon'u, otuz kaya Pokemon'u, otuz psişik, otuz buz, otuz böcek, otuz hayalet, otuz çelik, otuz dragon, ejderha, otuz karanlık ve otuz da peri tipi Pokemon yakala diyor. Ödülü de bin beş yüz on Stardust, bin beş yüz, beş bin yüz X P ve üç tane şeker. Bayağı kalın bir görev geldi. Bunu beklemiyordum. Bu da uzun sürecek. En erken otuz gün. Bu görevi görmüş olduk. Diğer yeni gelen göreve bir göz atalım. Bu neymiş? altı aşamalı bir görev. The Higher They Fly diyor. Ee, raid kazan diyor. üç tane roket takımı Grunt'u alt et. Bir tane Shadow Pokemon yakala. Bunu çabuk hallederiz gibi geliyor. Bu görevleri yan hesabımda gelmiş olmalı muhtemelen. Ondan işleriz. Ana hesabımdaki Kanto biletinden sonra gelen ödülü, e, görevin ikinci aşaması bu şekilde ve ödülleri yüz elli birer X P. Bayağı zorlu bir görev olacak. Bunu artık ikinci aşamanın sonunda son bir görev kalır. Muhtemelen şu otuz günlük görev kalır. Onun son gününde tekrar kayıt alarak üçüncü aşamayı sizlerle paylaşmış olurum. Evet, ana hesabımdaki görev e, videosu bu şekilde. Bir yumurta çatladı bu arada. Bakalım ne çıkacak. Pichu. Evet, yeni yumurtayı da koyalım ve neydi görevin adı? All in All in One yüz elli bir. Görevin ikinci aşaması bu şekilde. Herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.